Ve sevgili yay burcu, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar. Bakalım haftalık burç yorumları sevgili yay burcu için bize neler söyleyecek? 28 Ağustos 3 Eylül tarihleri arası için yorumlarımızı başlıyoruz. Siz de kartların arasına aklınızdaki soruları, kalbinizdeki soruları sıkıştırın ve güzel yorumumuza başlayalım. Tabii ki başlamadan önce kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan abone olun ki benim de enerjim siz abone oldukça yükseliyor sevgili yay burçları. Evet, Ay kartı, Azize kartı, değnek üçlüsü ve para onlusu. Şimdi burada kartın vermiş olduğu mesaj şu güzellerim. Diyor ki çok belirsiz, ne olduğu belli olmayan, konuşulan ama netleşmeyen bazı konular var. Bu konuları iki kişi arasında bazen başkalarıyla da tartışıyorsunuz, konuşuyorsunuz ama bir türlü bir sonuç elde edememiş olabilirsiniz. Özellikle de son 2,5-3 haftadır bu konu çok şiddetle gündeminizde. Konuşuyorsunuz, bir şeyler ortaya koymaya çalışıyorsunuz ama bir türlü netleşmiyor. Çünkü diyor ki kartın mesajı, bu konu konuşularak çözülecek bir konu değil. Bu konu ancak sonuçlar alındığında çözülecek bir konu. Onun için de bir zaman var. Bu zamanın dolması ve sonuçların görülmesi gerekiyor. Yani şu an istediğiniz kadar varsayımda bulunun, istediğiniz kadar hani bu konuyu tartışın, konuşun. Bir zamanı var. Bir şeyin olma zamanı var diyor. O zaman dolacak. Dolduktan sonra elinize sonuç geçecek. Şu anda boşuna kendinizi yormanıza, aklınızı bu konuyu tartışmaya, yoğunlaşmaya vermenize gerek yok. Sadece yapmanız gereken zamanını beklemek. Böyle bir şey. Bu bir aşk olabilir, bu bir ilişki olabilir, bu bir yatırımınız olabilir. Zamanını bekleyeceğinizden bahsediyor. O zaman bu konunun zaten kendiliğinden çözüleceğini şu anda belirsizlikle başlıyor. Zaten bu sis perdesi hala üzerinde. Ve sis perdesi kalktığında zaten sizin daha önce yaptıklarınızın sonucu olarak karşınıza gelecek diyor. Yani bu kişinin yani birisiyle bir ilişki yaşıyorsunuz diyelim. Şu anda bir belirsizlik var. Ne olduğu belli değil. Siz boşu boşuna kafanızı yormayın. Neden diye. Çünkü onun hayatında olup biten bir şeyler var. O tamamlandığında, o süreci tamamladığında size gelip net bir şekilde dönüşünü yapacak. Hislerini, duygularını söyleyecek. Ya da bir yatırımınız var. Bir zaman istiyor bu yatırım sizden. O zaman dolduğunda zaten sonucunu verecek. Böyle bir mesajla başladı kartlar. Peki devam edelim bakalım. Kılıç dörtlüsü, Kupası, para dokuzlusu. Şimdi burada bir arkadaşım diyor ki beklediğime değecek mi? Yani uğraşıyorum ama uğraştığıma değecek bir şey mi var ortada, yoksa boşuna mı? Bir ilişki olabilir, bir işte çalışıyor olabilirsin. Gerçekten çok yorulmuş olabilirsin. Hani hem böyle fiziksel olarak bir yorgunluk içinde olduğunu, hem kalben yorulduğunu görüyorum. Ya da bu aşk içerisindesin, bir ilişki yaşıyorsun. Hem gerçekten artık hani zihnin yoruldu, hem de yani bu ilişkinin ne olacağı artık hani belli olsun istiyorsun. Bazen artık sıkıntı vermeye başlamış bu konu. Diyor ki bu iş çözülecek. Bu işte netlik var ve bu eğer bir aşk ilişkisi ise belli sorumlulukları iki tarafta aldığında daha iyi çözülecek, daha iyi sonuca gidecek. Sorumluluk alınması lazım diyor. Yani bu ilişkinin adının konulması lazım. Bu ilişkide hani biz birlikteyiz denilmesi lazım. Ama şundan korkuyorsunuz ikiniz de, biz birlikteyiz dersek çevrenin tepkisi ne olacak? Yani nasıl bir tepkiyle karşılaşacağız? İlişkimize zarar verecek mi bu? Yoksa böyle daha mı iyiyiz? Yani böyle bir ikilem içerisinde olduğunuzu söylüyor. Diyor ki sen bunu söylediğinizde, hani çevreye duyurduğunuzda bir evet tepki yapacak insanlar da var ama yapmayacak kişiler de var ve hani siz bunları bir şekilde dengeleyebilirsiniz. Hatta sizin yanınızda olacak olan kişiler daha fazla olacak tepki verecek kişilere göre. Daha fazla insan sizin yanınızda olacak. Daha olumlu, daha pozitif geri bildirimler başka insanlardan alacağınızdan bahsediyor. Dolayısıyla artık hani bu sorumluluk alınmalı, ilan edilmeli ilişki diyor. Bir ilana ihtiyaç duyuyor. Çünkü sıkışmışsınız, bekliyorsunuz. Karşı taraf da aynı şekilde adı konulmamış ya da konulmuş ama kendi aranızda adı konulmuş bir ilişki duyurulması gerekiyor diyor. Devam edelim bakalım. Değnek kralı, para yedilisi. Aha, burada bir yüz yüze görüşme durumu var. Karşı karşıya geliyorsunuz, yüz yüze görüşüyorsunuz ve aranızda çok güzel bir akış başlıyor. Şöyle söyleyeyim, bu kişiyle ilk buluşmanız olabilir. Hangi arkadaşlarımlaysa yoruma yazsınlar. Bu hafta ilk buluşmanız gerçekleşecek. İlk kez belki de yüz yüze geleceksiniz ve buradan sonrası çok güzel bir biçimde akacak diyor. Ve yıkılan kule, yani aşk hayatınız için milat, aşk hayatınız için çok büyük, çok iyi bir yenilikten bahsediyor burada. Çok güzel bir yenilik. Yani bu kişi iyi ki hayatıma girdi, iyi ki tanıştım diyeceğiniz birisi. Bu hafta ilk buluşmanız var. Bu da çok güzel geçecek gözüküyor. Çok iyi enerjiler verdi kartlar bana. Devam edelim. Bu arada hala abone değilseniz aşağıdan abone ola basalım ki benim de enerjilerim yükselsin diyorum. Ve Şu anda abone olan arkadaşlarım için, şu anda hala abone olmayıp da şu anda abone ola basan arkadaşlarım için böyle geldi içimden, ben burada bir şey görüyorum. Bak ne görüyorum sana net söyleyeyim. Şu an senin enerjin bana geçiyor. Şeytan kartı, değnek yedilisi. Çok büyük tutkulu bir aşk başlangıcı. Ani bir karşılaşma, ani bir yüz yüze gelme durumu. Birisiyle söz konusu. Bu aklındaki birisi olabilir. Bir anda karşına çıkabilir. Bir yerde sen hani bir restorandasın, bir kulüptesin, bir yerdesin. Bir anda bu kişiyle karşılaşıyorsun ve gerçekten çok yoğun hisler besliyorsun. Böyle bir şey olabilir. Ya da bu kişiyle henüz karşılaşmadın, ilk kez karşılaşacaksın. Belki bir yerde bir kere denk geldin, iki kere denk geldin. Diyorsun ki hani bir daha ne zaman? İşte bir anda, beklemediğin bir anda bu kişiyi karşında bu hafta görebilirsin. Şu anda abone ola basmış olan arkadaşlarım için de şu an enerjim hani direkt oraya gitti güzellerim. Oraya bir şey söylemek istedim. Ve bakalım. Para kralı, kılıç sekizlisi, değnek dörtlüsü, kupa üçlüsü, değnek dokuzlusu ve kupa şövalyesi. Şimdi burada bir aldatma hikayesi var. Burada üçüncü kişinin tercih edilme hikayesi var. Çok güzel giden bir ilişkiye üçüncü kişinin karışma durumu var. Bu kişi maalesef ki üçüncü kişiye gitmiş güzellerim. Yani burada yapılacak hiçbir şey yok. Fakat sizin karşınıza da çok yakında bir başkası çıkacak. Onunla ciddi çok güzel bir ilişki başlangıcınız olacak. O yüzden hani şu olay şu an için sizin de önemli ama aradan çok kısa bir süre geçtikten sonra diyor kartın mesajı önemini yitirecek. Çünkü sizin de birlikte olacağınız kişi aslında bir başkası. Hani çok mutlu olacağınız bir kişi var, bir başkası var. Ve bu kişi karşınıza çıktığında, bu kişiye bir ilişkiye başladığınızda diyeceksiniz ki ya iyi ki o ilişki bitmiş, zaten sorunluydu. Bu ilişki çok daha güzel, kendimi çok daha iyi hissediyorum. Böyle bir enerji aldım güzellerim. Şimdi eğer ki kendiniz için detaylı, uzun sorular sormak ve yorumlar almak sizin için böyle kartlar açılsın, yorumlar yapılsın istiyorsanız aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak istiyorsanız sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olun ki benim de enerjilerim yükselsin ve size daha güzel yorumlar yapayım. Tekrar görüşmek üzere.